Önceki bölümlerde.
Eğer sen kurtulamazsan Optimus, korkarım bu dünyada kurtulamaz.
Hayır.
Neler oldu?
Ben yapmadım.
Ben de öyle.
Ben geldim. Optimus, geçmişteki ittifaklarımız, Otobotlar, Decepticonlar artık önemli değil. Unicron yaşadığı sürece değil. Seni doğrudan Unicron'un kıvılcımına götürebilirim.
Otobotlar ve Decepticonlar arasında bir ateşkes.
Optimus, Unicron'u nasıl durduracağız?
Liderlik matrisiyle.
Sanırım liderimiz bizi terk etti. Megatronsuz bir geleceği değerlendirirsek çok iyi olacak.
Jack, bence ben dönünceye kadar bu önemli aygıtı koruma sorumluluğunu taşıyabilirsin.
Evet, Unicron'un geldiğimizi anlaması ne kadar sürer?
Kendini kandırma. Bunu zaten biliyor. Aa, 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 aa. Ah. Unicron giderek güçleniyor.
Unicron'un bizi tuzağa çekmek için Megatron'u kullanmadığını nasıl bileceğiz?
Bunu bilemeyiz.
Dünya çapında altmış volkan püskürmeye başladı ve Honolulu şehir merkezinde yirmi santimetreden fazla kar var. Bilim adamları bu beklenmedik doğal felaketlerin gezegenlerin aynı hizaya gelmesiyle ilgisi olduğunu düşünüyor.
Evet, kim oyun oynamak ister?
Bu kadarı yeter.
Nereye gidiyorsun?
He.
Dünya kontrolden çıkarken böyle boş boş oturamam ben.
Peki tam olarak ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne olursa Pentagon'daki adamlarımla görüşeyim.
Ha?
O canavarı tam olarak gömmenin bir yolunu bulalım.
Sence Optimus başaramayacak mı?
Herhalde Optimus ve Megatron diyecektin.
Kimse bu anlaşmadan memnun değil Ajan Fowler. Buna ben de dahilim. Ama Optimus ve Megatron yeniden bir aradayken...
Aa, dur biraz, yeniden mi?
Megatron Otobot muydu?
Optimus Con muydu?
Hayır, ikisi de değil ama bir zamanlar Cybertron'da, Altın Çağ'ın alacakaranlık anlarında Optimus ve Megatron birbirlerine düşman değildi. Hatırlarsanız size Optimus her zaman bir Prime değildi demiştim. Ve her zaman Optimus da değildi. Bir zamanlar Iacon kayıt binasında bir katipti. Adı da Orion Pax'ti.